Efendim sabah ekranında şimdi sırada beklenti raporu var. Beklenti raporunda Hüseyin Selimler, stüdyo konuğum, doçent doktor, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi ve bize Murat Özsoy eşlik edecek. Biz Yatırım kurucusu Murat Bey, size günaydın diyorum. Nasılsınız?
Günaydın Sami Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Murat Bey, hangi takımı tutuyorsunuz?
Hüseyin Hocama da günaydınlar. Ben Fenerbahçeliyim Sami Bey.
Aa, ben sizi Galatasaraylı zannediyordum. <laughs>
<laughs> Allah! Ne diyeyim şu anda bu yorumunuza?
Yok, bir şey söylemeyin bence. <laughs> Peki Hüseyin Hocam, siz Beşiktaşlısınız, onu öğrendim.
Beşiktaş.
Siz Fenerlisiniz, ben de Galatasaraylıyım. Göztepe'yi de seviyorum bu arada. Göztepe taraftarıyım. Aynı zamanda Passolig Ligi'nde var Göztepe'de. İzmirlere de buradan selam olsun. Şimdi bu takımlar kazandıkça hisselerin durumu da fena olmaya başladı. Ciddi anlamda kredi borçları var futbol kulüplerinin. Ama bakıyorsunuz Fenerbahçe bugün Adana Demirspor'la bir maçı var. Adana Demirspor yalnız çok sıkı oynuyor ve bana sanki geçen sezonun Konyaspor'unu falan hatırlattı. Yani sıkı gidiyor. İlk yarı, ilk çeyrek diyoruz onu da. Bak ağzımız alıştı ya. İlk yarı <laughs> Adana Demirspor bayağı zorlayacak üç büyükleri. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hiç beklemiyordunuz değil mi böyle bir soru? <laughs>
Evet beklemiyordum. Şöyle <laughs> yorumlayabilirim. Şimdi aslında birkaç senedir ligde hakikaten üç büyükler ve diğer takımlar arasındaki o farklılıklar gitgide azaldı. Yani hiçbir şey sürpriz değil artık. Bugün Adana Demirspor'un Fenerbahçe'den puan alması ya da başka bir takımın işte Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan puan alması sürpriz olmaz hale geldi. Bence bu tabii ligin daha fazla heyecanlı olması açısından güzel bir şey. Böyle olması lazım aslında. Yani yoksa lig başlayınca işte üç takımdan acaba hangisi ipi göğüsleyecek diye halen öyle bakılıyor gerçi ama en azından rekabetin artması önemli bir şey.
Hocam mutlu, 4-1 yenince şimdi kimi yenmişsiniz? Ben de ne kadar alakalıyım futbolla.
Karagümrük.
4-1 Karagümrük'ü yenmişsiniz. Siz de bayağı keyiflisiniz. Sabah sabah gülüyorsunuz hocam. Ben dedim niye bu kadar çok mutlusunuz? Ben de dedim beni gördüğünüz için mutlu oldunuz sabah.
O ilave. <laughs> İlave olarak.
Ben o kaymaklı kadayıf oldu o zaman, değil mi? <laughs> Peki Beşiktaş'ın da hisseleri yükseliyor yalnız bu arada, değil mi? Ona bakıyorum yani, futbolla ilgili değilim ama hisse kısmıyla ilgiliyim.
Evet, Murat Bey'den de tabii şöyle, ben takip ettiğim kadar yani bazı firmalar, istikrarlı firmalar işte kar dağıtımı yapacağı zaman, bir ihale aldığı zaman, karlılık oranı yüksek olduğu zaman belli dönemlerde hareket halinde. Ancak futbol hisse senetlerinde oynaklığı yüksek ve hafta sonu bir mağlubiyet alması, bir galibiyet anında hisse senetleri 4 tane takımın devamlı böyle o hareket halinde. Özellikle geçen sene de bakıyordum. Yani yendiği zaman örneğin Avrupa kupalarına girme ihtimali var. Yenildiği zaman düşüyor, yeni zaman artıyor. Çok hareket halinde hisse senetleri.
Avrupa kupalarına girerse bu defa tabii para girişi oluyor. Para girişi olunca otomatik olarak sermayeler artıyor. Böyle enteresan futbolcuların ayağına kuvvet diyelim yani.
Evet, çok hareketli. Evet.
Aslında aklına kuvvet olması lazım da biz hep ayağına kuvvet diyoruz.
Futbol.
Avrupa'da aklıyla futbol oynuyor daha çok futbolcular. Galatasaray'da bu arada fena değil yani 1-0 yendi Ümraniyespor'u. Bak onu takip ediyorum ya hocam. Yani 1-0 yenmişiz. <laughs> Fena değil. Şimdi gelelim makro ihtiyati tedbirlere. Yani bu spor kulüplerindeki oynaklık aslında piyasalarda yok. Neden yok? Çünkü baskılanan bir dolar kurunu görüyoruz. Merkez Bankası döviz rezervlerine güvenmeye devam ediyor. Gelen ya da gelmesi muhtemel bir takım paralar var ki Merkez Bankası 100 baz puan düşürdü. Murat Bey ne dersiniz? Önce bununla başlayalım.
Evet, bu toplantı açısından tabii sürpriz olarak nitelendirilebilir ama Merkez Bankası, daha doğrusu ekonomi yönetimi ilk fırsatta bir faiz indirimi yapacağının mesajını veriyordu aslına bakarsanız. Bunu da bekliyorduk. Zamanlaması açısından tabii bilemezdik ne zaman olacağını. Ben bundan sonraki dönemde yılı Merkez Bankası'nın %12 bir faizle kapatacağını düşünüyorum. Yani ilave bir 100 baz puan da kesinlikle gelecek diye tahmin ediyorum ben yıl sonuna kadar olan süreçte.
Ben de.
Çünkü burada da şöyle bir şey var Sami Bey. Şimdi dolar TL kuruyla baktığımız vakit aslında yaklaşık 2 yıllık bir süreçten bahsedebiliriz geriye yönelik olarak. Ekonomi yönetimi zaten çok fazla dolar TL kurundaki yükselişten tedirgin olmadığının mesajını bir şekilde veriyor. Yani bunu çok net söylemiyor ama dolar TL kurunun yükselmesinin yaratacağı içerideki rahatsızlıktan çok fazla oraya bakmadığını söylüyor. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir ilave 100 baz puan daha indirim yaparsam dolar TL kuru acaba birdenbire 20'ye mi 21'e mi çıkar şeklinde bir endişem yok benim diyor ekonomi yönetimi aslında. Kaldı ki bu 100 baz puan indirim yapıldıktan sonra geçen hafta baktığımız gibi önceki indirimlere kıyasla dolar TL kurundaki artış hızı çok fazla da olmadı geçtiğimiz indirimlere kıyasladığımız zaman. Yani 18 çıtası geçildi, 18'in üzerine çıktı 11'lere falan, tekrardan hafif bir yatışma söz konusu oldu. O nedenle burada önemli olan şey işte para politikası faiziyle bu makro ihtiyat tedbirler kapsamında piyasada bankaların uygulamış olduğu kredi faizi arasındaki makası daraltmaktı ki bu ihtiyati tedbirler işe yararsa bence bir sonraki adımda tekrardan bir 100 baz puan indirimi değerlendirecektir diye düşünüyorum Merkez Bankası.
Bununla ilgili Murat Bey bankalara da bir zorunlu karşılıkta bir aslında bir öneri de getirildi. Ya hazine bonosu alın işte %16 ile ya da yüksek olan ticari kredi faizlerinizi %30'un altına düşürün. Az önce de Sadık Bey'le de konuştuk. O da böyle borsada bir tahminde bulunmuştu. 3000 siz yıl sonu diyorsunuz ama 3000 aslında yıl sonundan önce Borsa İstanbul yükselir demişti. Ha, ben de şaşırmıştım o zaman ama öngörüleri tuttu Sadık Bey'in. Burada da bankalara iki alternatif sunuluyor. Bankalar ne yapar sizce burada?
Öncelikle şunu bence bir ayrımını yapmamız lazım. Hep krediler diye konuşuyoruz ama şimdi Merkez Bankası bu makro ihtiyati tedbirlerde 23 Nisan 2022 tarihli duyurusuna atıfta bulunuyor. Ve oradaki duyuruda da bir takım krediler bu uygulamanın haricinde, yani KOBİ kredileri, ihracat yatırım kredileri, esnaf kredileri bu uygulamanın haricinde olarak düşünmemiz lazım. Bu uygulamanın haricinde kalan kredilerde ne diye kaldığı vakit aslında en büyük haricinde kalan kredi büyük sanayiciye kullandırılan işletme finansmanına yönelik krediler aslına bakarsanız. Yani diyor ki Merkez Bankası, ben kredi aktarımlarını yaparken büyük sanayi kuruluşları, büyük sanayi devlerinin işletme finansman ihtiyaçlarını biraz frenlemek istiyorum. Buradaki aktarım mekanizmasını biraz daha KOBİ, esnaf o taraflara daha çok yayılmasını istiyorum diyor. Bankalar bu mesajı veriyor aslına bakarsanız. Böyle önemli bir ayrım var. Bunu gözden kaçırmamamız gerekiyor.
Yani burada yanlış anlamadım değil mi?
Dolayısıyla
KOBİ'lere, esnafa ve bu anlamda ticari ihracat yapan şirketlere mi yönelik bu uygulama?
tabii biraz daha oradaki alanı tabanı yaymak istiyor. Çünkü 23 Nisan 2022 tarihli yönetmelikteki kapsama atıfta bulunuyor makro ihtiyati tedbirler uygulaması. 23 Nisan 2022 tarihli zorunlu karşılıklar uygulaması da Merkez Bankası'nın duyurmuş olduğu. Orada işte KOBİ kredileri, ihracat yatırım kredileri, esnaf kredileri, kamu iktisat teşekküllerinde kullandırılan krediler, bunlar uygulamadan hariçtir diyor. Yani zorunlu karşılık uygulamasına dahil değildirler diyor.
Güzel.
Dolayısıyla bu makro ihtiyati tedbirlerin dahil olduğu kredi grubu da sanayiciye kullandırılan işletme finansmanı yönelik krediler. Yani bu krediler için diyor ben zorunlu karşılığı kaldırdım, menkul kıymet tesisi istiyorum senden diyor. Yoksa KOBİ kredileri için zorunlu karşılık uygulaması devam ediyor şu anda. Bu önemli bir ayrım. Bunu gündeme getirmek istedim.
Bu ayrımı hakikaten bir konuşalım hocam. Yani bu ikisi önemli bir şey. Çünkü bir taraftan patronların talebi vardı. Faizler yüksek, düşürün bu faizler, işte daha bize daha finansmanın erişim kolaylığı sağlayın. Politika faizi düştü ama piyasa faizi hala %40'larda, 45'lerde, 35'in üzerinde şikayet ediyorlardı. Şimdi Murat Bey o 23 Nisan 2020'deki kararı aslında önemli bir hatırlatmada da bulundu. Ne diyorsunuz bununla ilgili?
Şimdi BDDK'nın verilerine bakınca örneğin son 10 yılda ticari ve kurumsal kredilerin payı %58 civarında. Yani son 10 yılda ticari ve kurumsal kredilerin payı toplam krediler içerisinde arttı. Düşen bireysel krediler %18-19 civarında, %22-20 civarında KOBİ kredileri. Şimdi Murat Bey'in dediği evet, zorunlu karşılıklarla ilgili tebliğde hariç tutulmak üzere, hariç tutanlar nedir işte? Esnaf kredisi, KOBİ kredileri, kurumsal kredi kartları gibi, tarımsal krediler gibi. Daha çok bu zorunlu karşılıklar büyük ticari kurumsal firmalar için getirilen bir şeydi. Kaldırıldı. Kaldırıldı. Ama yine de bir atıf var, şöyle diyor. Hariç tutulan kredi türleri, yani Murat Bey'in de belirttiği o esnaf tarımsal krediler, harcama mukabili kullandırılmaması halinde menkul kıymet tesisine tabi olacak.
Harcama karşılığı demek ki bu kredi artık nakit kredi değil. Yani hep selektif kredi politikası dediğimiz gibi belli konularda kullandırıldığı zaman ya da belli alımlara karşı, yani nakit kredi değil de farklı kullandırıldığı zaman zorunlu tabi olmayacak ama nakit kredi verilme şeklinde hani firmanın nereye harcayacağını bilememe durumunda tekrar zorunlu karşılığa tabi olacak.
Yani şunu anlıyoruz. Şimdi bu düşecek olan piyasa faizlerinde, özellikle ticari kredi faizlerinde %30, 20, %29'un tavan olması hedefleniyor yıllık olarak. Bundan kamu iktisadi teşekkülleri, esnaf, KOBİ ve ihracat yapan firmalar için aslında bu faiz oranı düşürülüyor. Bunu anlıyoruz.
Şöyle aslında tüm krediler için bir indirim var. Ticari kredi olarak bahsediyor.
Ama
Zorunlu karşılık uygulaması ticari krediler içindeydi. Bu belirtilen yani esnaf kredisi, KOBİ kredisi onlar hariçti. Dolayısıyla bu zorunlu karşılık oranlarının sıfırlanması, 20'den sıfıra inmesi bu büyük kurumsal krediler içerisindeydi. Hariç tutulan krediler de harcama mukabili kullandırması halinde. Eğer böyle kullandırılmazsa diyor onlar hala zorunlu karşılığa tabi.
nakit olarak kullanırsan vermiyorum ama diyor sen bunu gerçekten yerinde kullanırsan diyor bu düşük faiz oranından faydalanabilirsin diyor.
Zorunlu karşılığa tabi.
Yani bankalara faydalandırabilirsin diyor.
Tabii. Tabii bankalar burada Murat Bey'in belirttiği gibi ticari kredilerle, yani ticari kredi kullandığında düşük faiz kullandığını seçebilir mi? Bankalar iyi bir dönemde yakalandı bu kararlara. Yani indirebilir de çünkü bilançoları çok iyi, karlılıkları 6 ayda elde ettiği kar geçen yılın tümünde elde ettiği kardan fazla.
Bilançoları iyi geldi.
Dolayısıyla bankaların rahatlıkla faiz gelirlerinden fedakarlık yapabileceği bir durumda yakalandığı için ben faizi, çünkü %30'un altında dediğimiz zaman %30 da iyi bir faiz oranı. Neden? Merkez Bankası faiz oranı %13'lerde, mevduat faizleri yani kur korumalı mevduat dışında dahi %22'leri geçmiyor ağırlıklı olarak. Ya bu durumda dahi bankaların rahatlıkla fedakarlık yapabileceği bir süreçteyiz aslında.
Peki Murat Bey, bankaların buna talebi ne yönde olur? Yani hazine bonosu alma yönünde mi olur? %16 ile tahvil mi alır? Yoksa ticari kredilerde böyle bir indirimi %29'lara bir tavanı uygulamasına mı geçerler? Nasıl yaparlar? Tercih bırakılıyor aslında bankalara. Ya tahvil al ya bunu dağıt diyor parayı.
Aynen öyle. Aynen öyle tercih bırakılıyor. Şimdi burada bankalar aslında hangi müşteri tiplerinde büyümek istediklerine dair bence bir tercih kullanacaklar diye düşünüyorum Sami Bey. Şimdi tabii ki iş borçlanma senetlerine yönelme anlamına baktığımız vakit orada da eğer çok fazla bir yönelme olursa hazine bonosu faizlerinde ciddi bir takım gerilemelere de sebebiyet verirse bu uygulama ki trend o yöne doğru gitmesi lazım. Orada şimdi BDDK tarafından ilave bir takım uygulamalar daha gelebilir. 16 Eylül'de de yürürlüğe konulacağını düşündüğümüz vakit bu 16 Eylül'deki sürece kadar tahmin ediyorum ki BDDK, Bankalar Birliği, Merkez Bankası ve piyasadaki piyasa yapıcı bankalar arasında hazine tarafında bu konuda bir takım istişareler de yapılacak diye tahmin ediyorum ben. Bir de birebir bugünden itibaren zaten uygulamada değil.
Tabii yok değil.
Bu zaman içinde biraz daha göreceğiz ama tabii şu boyutu da var. Bir parantez açmakta fayda var bu konuda. Mümkün mertebe basit olsa keşke bu uygulamalar. Çok basit duyurulsa da bu kadar şey olmasa, yani kargaşaya mal vermese. Şimdi bugün ben bankaları tahmin edemiyorum, yani hazine, şube organizasyonlarını karman çorman bu uygulamayı anlamak şey için derdindelerdir tahmin ediyorum şu anda.
Uygulama ne zaman başlayacak peki? 16 Eylül mü?
Evet, evet.
Şimdi 16 Eylül'e kadar, şimdi şöyle bir olay oluyor. Bir kanun çıkıyor, resmi gazetede yayınlanıyor. Sonra bir hafta 10 gün tartışılıyor. Tartışıldıktan sonra işte bir takım aksaklıklar olduğu görülüyor. Tekrar düzenlemeler yapılıyor o kanunla ilgili. Tebliğler yayınlanıyor, yayınlanıyor da yayınlanıyor. Sonra son haline veriliyor ama o arada da insanlar mesela bugün yarın kullanabileceğini düşünerek bankalara gidiyor. İşte ben bundan faydalanmak istiyorum. İşte nakit akışımı da yaptım. Geçen hafta sizin söylediğiniz gibi nakit akışımı da yaptım. İşte Murat Bey bana söyledi, onu iyi bir şeymiş nakit akışı yapmak dedi. <laughs> Gittim para, ama böyle bir şey yok. Hemen bugün yarın olacak bir şey değil bu. 16 Eylül'den sonra 16 Eylül itibariyle gerçekleşecek. Ya böyle küçük ayrıntılar atlanıyor, atlandığı zaman da piyasada kafalarda böyle bir sürü sorular oluşuyor Hüseyin Hocam.
Tabii Sami Bey, çünkü firmalar, Murat Bey de onu yakından takip ettiği için firmalar özellikle kurumsal ve ticari kredi, yani büyük firmalara yönelik bir karar olduğu için bu firmalar 2021'de belki birçok politikasını belirlemiş durumda.
Tabii.
Ve ani zaten bizim şu ana kadar yaptığımız yorumlara baktığımız zaman hep önemli kararlar acilen alınıyor, daha sonra kısmi uygulamalarla genişletiliyor.
Merkez Bankası'nın nefes aldırılıyor bence burada.
Nefes aldırıyor ama firmaların özellikle evet.
Nefes kredisi değil de nefes politikaları.
Şimdi baktığımız zaman para politikası kurulu kararında yani enflasyon geri planda kalmış, büyüme önceliklendirmeye çalışılıyor. Ama baktığımız zaman Mahfi Eğilmez'in de bir yazısı vardı. Merkez Bankası temel amacı fiyat istikrarını sağlamaktır.
Önce enflasyon diyor.
Bunu da diyor fiyat istikrarını faiz oranıyla biraz daha sağlamaya çalışacak. İkinci, eğer diyor fiyat istikrarıyla çelişmemek şartıyla hükümetin büyüme İslam politikalarını destekler diyor. Şimdi bakıyoruz Merkez Bankası faiz indirim kararını hükümeti büyüme yani biraz ama ne diyor?
Önceliği.
Fiyat istikrarıyla çelişmemek şartıyla. Fiyat istikrarı %80'lerde enflasyon var. Demek ki onunla çelişse dahi büyümeyi öncelikleyen bir indirim kararı var.
Peki Murat Bey ne söylersiniz? Hüseyin Hocam da diyor ki işte Merkez Bankası işte hocalarımızın, Mahfi hocamızın da söylediği gibi fiyat istikrarı olması gerekirken hani fiyat istikrarı ile beraber onunla çelişmeden büyümek ve istihdamı artırmak yönünde. Bu anlamda yeniden ben de size katılıyorum. Bir 12 puana kadar inmesi muhtemel. Gelecek olan döviz rezervinin artması ve gelecek olan paralarla beraber bu makro ihtiyati tedbirlerle süreç uzatılıyor ve bu şekilde kontrol altına alınmaya çalışılıyor gibi bir görüntü var.
Evet, şimdi burada tabii tercih hep önemli. Yani büyüme, bir yandan büyüyelim, bir yandan enflasyonu düşürelim şeklinde bir tercih belirlenmiş vaziyette. Ama bu hakikaten özellikle şu anki ortamda yapılması pek kolay bir politika, izlenmesi pek kolay bir politika değil. Dolayısıyla bu makro ihtiyati tedbirlere baktığımız vakit aslına bakarsanız Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi biraz sadece faiz fiyatlama tarafında ben ihtiyaca yönelik şey yaptım diyor, uygulamaya adım attım diyor. Yani ben diyor piyasa tarafında evet politika faizimle bankaların fiyatlama arasındaki uçurumunla ilgili şikayetler bana geldi. Ben de bunu duydum ve piyasaya şu an yanıt veriyorum bu uygulama çerçevesinde diyor. Ama kredi büyümesi anlamına baktığımız vakit burada çok da böyle genişletici bir politika uygulamıyor. Burada halen bir makro ihtiyat tedbiri kapsamında daraltıcı politika uygulamaya devam ediyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla şimdi önümüzdeki günlerde de bunun ne yönde şey vereceğini, çıktı vereceğini kestirmek de pek kolay değil. Çin modeli biliyorsunuz denmişti bir ara. Şimdi Çin modeli kapsamında Çin'de bir takım faiz indirimleri gündeme geldi. O kapsamda mı acaba paralelde bir faiz indirimleri gündeme geldi sorusu da şu anda şeyde revaçta aslına bakarsanız. Ama bunun önümüzdeki günlerde işte hem Mahfi Eğilmez hocamızın hem de işte az önce konuştuğumuz konularda baktığımız vakit ne yönde evrileceği konusunda bir merak içindeyim ama şunu ben net olarak görüyorum. Ekonomi yönetimi diyor ki ben ihracat tarafına yüksek dolar TL kuruyla devam edeyim diyor. Oradaki artışı ben destekleyeyim diyor. Onun haricinde içeride de işte kredi faizlerini bir şekilde aşağıda tutmaya çalışayım ve nispeten biraz daha krediyi tabana yaymaya çalışayım diyor. Şu anki hedefleri bunlar ama burada yine dizginler aslına bakarsanız bankalar tarafında. Yani bankalar yine tercihleri ortada, ne yönde ilerleyecekleri ortada. Dolayısıyla ben sanayi kuruluşlarından ve işte reel kesimden sene sonuna doğru biz bir takım iyileştirmeler daha istiyoruz. Bunlar bizim ihtiyacımızı tam karşılamadı serzenişlerinin geleceğini tahmin ediyorum.
Peki Hüseyin Hocam, şimdi faiz oranlarını düşürüyor ve görüyor ki Merkez Bankası öyle dolarda 20'lere 25'lere çıkmıyor, işte 18'lerde kalıyor. İşte bu aslında piyasalarda şu mesajı da vermiyor mu? İşte bak ben faiz oranlarını düşürmeme rağmen hiç de öyle söylendiği gibi dolar 25'lere 30'lara da çıkmadı, gördünüz mü? Şimdi aslında faizin, yani faiz artışından bakarsanız eğer olaya, faiz artışının da artık doları tek başına düşürmeye yetmeyeceğini de görüyoruz. Yani farz edin ki Merkez Bankası faiz oranını artırmış olsaydı, 50 baz puan sembolik bir artırım yapmış olsaydı, piyasa şöyle algılayabilir miydi onu? Aa evet, merkez işin içinde ve hala doları kontrol altına almaya çalışıyor faiz silahıyla. Ama şimdi 100 baz puan değil 300 baz puan da artırsa bu defa aynı etkiyi vermeyeceğini söyleyenler var.
Şimdi ne diyorsunuz bu konuda ve faiz tek başına yeterli olacak mı bundan sonra? Yoksa yenine, yani makro ihtiyati tedbirlerin yanına başka reformları da koyabilir mi hükümet?
Tabii şu an faiz artırımları en önemli politik aracı, tabii ki her şeyin çözümü değil. Yani o faiz oranını arttırdığımız zaman da tabii ki mesela faizleri arttırdığımız zaman da enflasyon oranını etkileyebilecek mekanizmalar gelişiyor.
Tek başına yeterli değil şu an, o belli. Hocam bunu %70 yapamadıktan sonra bir esprisi yok yani.
Tabii şu an biz o treni kaçırdığımız için bundan sonraki artışlar beklenen etkiyi yaratmayacak. Çünkü biz en azından maliyet enflasyonu var. Dolayısıyla faiz artışıyla onu engellememiz mümkün değil. Dünyadaki gıda ve enerjiden kaynaklanıyor. Bizim faiz artışıyla ona dayalı bir enflasyonu aşağı çekmemiz mümkün değil. Şimdi belirttiğiniz gibi Merkez Bankası zaten uzun süredir hükümetin de ifade ettiği gibi faiz indirimini her zaman tercih ediyordu ve faiz indirimli başvurabileceği bir ortam oluştu. İşte Merkez Bankası rezervi ve turizmdeki iyileşmeler. Buradaki iyileşme faiz indirimden dolayı kurda oluşabilecek olumsuzluğu o rezerv ve turizmdeki gelişmeler bertaraf etti, nötrleştirdi. Çok fazla bir artış olmadı. Peki faizler artırırsa döviz kurunda geri çekilme olabilir? Tabii ki olabilir. Çünkü faiz artırımı bir sıkılaşma. Merkez Bankası'nın politikalarını en azından şu ana kadar yaptığının tersine yaptığı için tabii o biraz daha kararlı, piyasaya güven verici bir intiba oluşturacağı için etkileyebilirdi.
<laughs> İstediğim zaman kullanabilirim.
Ama biz şu an dünyadan kaynak, yani gıda ve enerjiden kaynaklı bir enflasyon da var. Dünyada parasal, mesela Avrupa'dan da paranın çekilip Amerika'ya doğru aktığı yönde veriler var. Dolayısıyla farklı bir ortamdayız ama şu anki düşüşün olumsuz etkisini kurda pek hissetmedik. Eğer bundan sonra da özellikle turizm verileri iyi gelirse 12 puana doğru da gidişat var.
Şimdi Murat Bey, bu kurdaki faizdeki inişi çok hissetmedik dedi Hüseyin Hoca. Tabii ki rezervleri olan ya da eldeki bir takım varlıkları olan güvenden kaynaklanıyor. Siz de bunun 12'lere kadar düşebileceğini söylediniz. Yıl sonuna kadar Merkez Bankası politika faizinin. Peki tek başına faiz bundan sonraki dönemde hani yeterli olacak mı? İşte Mayıs ayında örneğin bir seçim olsa, o seçime kadar ki o 5-6 aylık dönem içinde öngörü yine bu şekilde devam eder mi, yoksa başka tedbirler de gelir mi? Makro ihtiyati tedbirlerin dışında.
Tabii tek başına faiz oranı bu konuda yeterli olmayacaktır. Faiz oranı aslında en son geçen haftaki toplantıda düşürdükten sonra Merkez Bankası bir nevi piyasayı da test etmiş oldu bence dolar TL kuru anlamında. Ve bu testte aslında bundan sonraki indirim alternatifi içinde başarılı bir test oldu diye düşünüyorum. Çünkü dediğiniz gibi acaba 18.50'ler 19'lara yakın bir kur artışı olur mu diye test edildi ve test pozitif sonuç verdi, başarılı sonuç verdi. Yani diyor ki piyasa Merkez Bankası'na ilave 100 baz puan daha indirirsen bundan sonraki dönemde dolar TL bir dönem 19-19,5'lara fırlamayacak diyor bu testin sonucu.
Bu manada ilave bir indirim alanı açıyor. Ama bundan sonraki süreçte ilave bir takım makro ihtiyat tedbirler gelir mi sorusunun cevabı bu yayınlanan duyurudaki %10'luk kredi büyümesinin aşılıp aşılmadığı bence bunda şey olacak, yanıt verecek. Çünkü %10'luk bir büyüme çıtası koymuş durumda Merkez Bankası. Hatta bankaları diyor ki %10'dan fazla diyor büyürsen ben sana ilave bir takım cezai şartlar daha uygularım diyor fiyatlama konusunda. Bugüne kadar da 2022 yılında işte %40 oranında falan büyüdü yaklaşık kredi portföyü. Zaten enflasyondan ötürü ben %10'luk bir büyümenin olacağını düşünüyorum. Yani %50 bir büyümeye gelecektir yıl toplamında. Ondan sonraki dönemde de yıl sonundaki o yüksek ihtiyaçlarla beraber ilave böyle bir %5'lik falan bir büyüme daha gelirse işte orada Merkez Bankası'ndan yılı kapatmadan tekrar bir makro ihtiyat tedbir gelebilir. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki gelmeyecek olsa da biz her Merkez Bankası basın duyurusunda, her ay yapılacak basın duyurularında bu makro ihtiyati tedbirler cümlesini bence görmeye devam edeceğiz. Yani burada dizginleri bence elden bırakmayacak ekonomi yönetimi diye düşünüyorum.
Kur korumalıdan vazgeçilmeyeceği yönünde de genel bir algı var. Mesela kurumlar vergisinden muafiyet var vesaire, işte kur korumalı mevduatta eğer paranızı yatırırsanız şirketlere biz bunu teminat olarak kullanacağız, göstereceğiz. Ona uygun olarak da %14, 15, 17 faizle size kredi vereceğiz derken kur korumalıya hala bir talep olması isteniyor. Ne dersiniz?
Tabii isteniyor ve bundan ötürü de kur korumalı hesabı olan şirket ortakları bu bahsetmiş olduğunuz uygulamadan da ciddi fayda sağlar durumda şu anda.
Tabii.
Her ne kadar o %14-15'lik kredi direkt firmanın hesabına geçmese, fatura karşılığı harcamalar kapsamında kullandırılıyor olsa bile yüksek faturalı mal alışı yapan büyük kuruluşlar, özellikle dediğim gibi şirket ortaklarının KKM'leri varsa bundan fayda sağladılar. Ve bundan fayda sağlamaya da devam edecekleri için kur korumalı mevduat revaçta olmaya devam edecek. Bir de küçük yatırımcı açısından baktığımız vakit işte böyle sürekli ekran takip edemiyorum ben, dolar TL ne olacak günlük iş tempomdan ötürü takip edemiyorum diyen küçük yatırımcı için de çok ideal bir ürün aslına bakarsanız. Orada 3 aylık olsun 6 aylık olsun bu ürünü kullanmaya devam edecekler. Kur koruma mevduat hesabı bence uygulamada kalmaya devam edecek diye düşünüyorum bu süreç boyunca.
Evet, seçime kadar, hatta seçimden sonra da devam etme ihtimali yüksek. Çünkü her şey bir anda toz pembe olmayacak. Ne diyorsunuz bu kur korumalı ile ilgili?
Şimdi kur korumalıyı şöyle değerlendireyim. Şu an en son veriye göre 1 trilyon 206 milyar TL civarında. Yani toplam mevduatın %16,5-17 civarında kur korumalı mevduat var. Şimdi başarılı mı? Neyle karşılaşacağız? Kurla. Kurun geldiği seviye 10 liralarda ilk çıktı 20 Aralık'ta. Şu an 18'lerde. Yani kura olan etkisi şu ana kadar istenilen düzeyde olmadı. Kuru baskılayamadı. Ama bundan sonra eğer kur korumalı mevduat devam ettirilmezse olumsuz etkisi olacak.
Evet.
Dolayısıyla sürdürülmek zorunda. Murat Bey'in de belirttiği gibi firmalar ve bireysel mevduat müşteri açısından da olumlu. Neden? Çünkü alternatifleri dövizdi.
Döviz kadar zaten getiri elde ediyor. Kaldı ki kur riskini de sınırlandırıyor. Neden? Çünkü en azından kur düşse dahi bankanın vereceği %17 faiz oranı garanti. Yani kuru baskılama anlamında bundan sonra asıl etkisini görmemiz gerekiyor. Sürdürülmezse olumsuz etkileri var. Sürdürülürse bu seviyelerde korumak için de önemli.
Evet, Doçent Doktor Hüseyin Selimler, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi, stüdyo konuğum oldunuz haftanın bu ilk iş gününce. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve Murat Özsoy da bizi yalnız bırakmadı. Her pazartesi olduğu gibi Biz Yatırım kurucusu bizimle birlikte değerli görüşlerini ve zamanını paylaştı ve değerli görüşlerini paylaştı bizimle. Çok teşekkür ediyorum. Bir sabah ekranının da beklenti raporuyla bugün sonuna geldik. Efendim, can dostlarımızı unutmayalım diyoruz ve onlar için bir kap suyu çok görmeyin. Mamayı zaten veriyoruz. Vicdanlarımızın sesini dinleyelim. Onları sahipsiz bırakmayalım. Sahipsiz çocuklar, sahipsiz canlılar bizim için en değerli varlıklarımız. İnsan olduğumuzu da unutmayalım. İyi bir gün diliyorum. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve yarın saat 07'de kimselere randevu vermeyin. Biz burada olacağız.